Herkese merhaba arkadaşlar. Oyun manyaklarından ben Barış. Bugün sizlerle birlikte bir duyuru videosu çekiyoruz arkadaşlar. Ee, duyuru videosu kısa bir video olacak. Kanalımızı tanıtacağız. Yeni kanalımızın adı Oyun Manyakları. Kanalımızın, kanalımızın içerikleri şunlar olacak. Minecraft, e, normal Minecraft, ayrıca Hexxit, bir de şu sürpriz oyun Shadow of War. Bunu da çekeceğiz arkadaşlar. Ee, ta yeni oyunları indirirsem onlardan da çekeriz. Bilgisayarın Windows on olduğu için belki bir ihtimal ama ee, şey çekebiliriz mağazadan bir oyun indirip. Ee, ona göre siz yorumlara yazarsınız. Ee, oradan ne çekeceğime karar veririz yani. Hemen şunları düzeltelim. Neyse arkadaşlar, e, inşallah güzel bir kanal olur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.